Bir sanatçının hayatını tamamen değiştirecek ciddi bir hastalık teşhisi konulduğunda neler olur? İşte bu çarpıcı sorunun cevabını Broadway'in çok sevilen, ünlü ve deneyimli oyuncusu Lillian Hall'un hayatında buluyoruz. Bu televizyon filmi onun bu zorlu süreçteki duygusal yolculuğunu ve içsel çatışmalarını derinlemesine işliyor. Işıltılı, seyretmenin zevk verdiği bir oyuncu kadrosuna sahip ve her büyük sanatçının kabusuna içeriden bakarak inceliyor bu film. Yani sinema perdesinde de seyredilmeyi hak ediyor. Lillian, Anton Çehov'un Vişne Bahçesi oyunu provalarında kafa karışıklığı ve unutkanlık yaşamaya başlayınca başrolü tehlikeye girer. Uzun yıllar kızını ihmal etme uğruna çok yoğun çalışarak tek bir oyunu bile kaçırmamış bir efsane olarak bunama teşhisinin acımasız tokadını yiyecektir. Kariyeri boyunca yanı başından ayrılmayan destekçisi, meslektaşı ve artık yaşamayan kocasının hayaletini görmektedir. İnatçı kişiliğine tutunmaya çalışırken sahneden kopmamak ve kızına kendini affettirmek için de bir mücadeleye girer. Senarist Elisabeth Seldes Annacone hikayeyi teyzesi olan meşhur Amerikan tiyatro oyuncusu Marion Seltz'ten esinlenerek yazmış. Muhteşem Lillian Hall, sanatın hayatın çok önüne geçmesini ve hırsın ötesinde farklı saiklerle açıklanabilecek bir sahne aşkını anlatıyor. Film, Lillian'ın gün gelip yaşlanma ve dolayısıyla sağlığını kaybetme gerçeğiyle baş başa kaldığında müthiş iradesiyle ayakta kalmaya çalışmasının zorluklarını seyirciye birebir geçiriyor. Bu başarıda Lillian'ı yorumlayan Jessica Lange'in payı çok yüksek. Öyle ya, aslında kendi yaşındaki her oyuncunun başına gelebilecekleri karakterle müthiş bir duygudaşlık kurarak derinlemesine oynuyor. Ona korku dizisi American Horror Story'den iki rol arkadaşı da eşlik ediyor. Uzun yıllar yardımcısı olarak görev yapmış Edith rolünde Kathy Bates ve kızı Margaret'ı oynayan Lily Rabe. Bu arada harika bir manzaraya sahip balkonu olan lüks bir apartman dairesinde oturan Lillian'ın yan komşusu yaklaşık aynı yaşlarda hoş, centilmen bir beyefendidir. Bu zorlu dönemde onunla dayanışan ve moral veren Ty adlı bu adamı da Pierce Brosnan canlandırıyor. Esasen bir aktör olan Michael Cristofer yönettiği bu altıncı filmde filmin içindeki oyun olan Vişne Bahçesi'ni aristokrat ailenin üzücü hikayesini hissettirerek çok canlı biçimde sergilemiş. Yani bu oyunun baş karakterinin hüznünü Lillian'ın hüznüyle iç içe geçirmiş. Seyretmeye değer.